Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sen Çal Kapımı dizisinin 33. bölümünden Selin'in bir fotosu geldi. Serkan ve Eda'yı birlikte gören Selin ne yapacak? Gördüğünüz bu fotoda Selin çok çok sinirli görünüyor. Bakalım bundan sonraki planları neler olacak? Ben sabırsızlıkla bekliyorum. Artık Sen Çal Kapımı dizisinin 33. bölümüne son saatler kaldı. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşünceye dek.